Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P E S Kapışma Ligimizin sekizinci bölümünü çekiyoruz. E, yanımda tabii ki de her zamanki olduğu gibi artık söylemeye de gerek yok. Can dostum var. E, puan durumu ben otuz, Emre yedi. Gerçekten yani ligde artık söylemeye de gerek yok. Çok iyiyiz. E, yani dün Emre kendi videosunu çekti zaten. YouTube kanalına da attı. Ee, bayağı bir hırçın oynamıştı ama orada da galip gelen bizdik. Ee, ilk başta kadroları göstereceğim, sonra e, sözü Emre'ye bırakacağım. Arkadaşlar Lewandowski aldım. E, hatta dünkü oynadığımız maçlarda da vardı ama e, hem size söylemedim hem de zaten oyuna sokmadım. Çünkü e, şey e, azdı e, bu deneyimi. doksan sekizlik artık Haaland'da değişimli oynayacaklar. Haaland bayağı bu aralar yani gözümden düşmeye başladı. Ee, şimdi de Emre'nin kadrosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet Emre, laf senin, ne demek istiyorsun?
Evet arkadaşlar, eee, biliyorsunuz ki şu an ligde kötü bir durumdayız. Ama eee, şöyle bir şey var ki eee, Eren'le aramıza Eren aramıza kaç puan vardı bu arada?
yirmi üç.
Evet. Arkadaşlar yirmi üç eee bildiğiniz gibi yani büyük bir fark ama eee, yine de ben belki de çevireceğim, çevirebileceğimi düşünüyorum. Eee, tabii ki de bu maçları kazanmamız lazım yani.
Bu arada kanka sözünü kestim, kusura bakma.
Eee, çok büyük fark var.
Senin kadrona baktım şimdi. De Bruyne defans ortası da yetmiş altı oynuyor.
Ha, evet dur yanlış koymuşum onu.
Ha, onu düzelt kanka. Ee, evet arkadaşlar, Emre'nin de dediği gibi zaten. Yani aslında hiçbir şey belli değil. Bu arada kapışma ligimizi e, altmışta bitireceğiz. Yani değişimli olabilir. ellide veya altmışta bitirebiliriz ama altmışta bitireceğiz. Benim kadroyu da görüyorsunuz zaten. Neymar ofansif orta sahada. Ee, ve evet, hazırsan sen de Emre maçımıza girelim. Bakalım bu maçımızda ne olacak?
Evet.
Ee, yani
Arkadaşlar art e, art e, sınır kesim özür dilerim ama artık full intikamcı, sert, hırslı oynayacağız. Yani artık o önceki lig gibi oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Hatalar yapmamaya çalışacağız. E, siz de söylediklerim bunlar.
Ee, evet arkadaşlar, Emre'nin de dediklerini duydunuz. Ee, ve evet, Muer Arena'dayız arkadaşlar. Bu aralar bize e, cennet bahçesi gibi olan yerdeyiz. Bakalım bu maçta da bize cennet bahçesi olacak mı? Ee, ve evet, yeni transferimiz de başladı oyuna. Ee, Levent de diyebilirim ama ben Leva diyeceğim. Levent'i Emcan diyor.
Evet.
Evet, şimdi Mbappe şöyle bir verdim ama geçmez o, evet.
Aldık.
Gidiyoruz.
Orada oralar bomboş.
Verdik. Ya ben aha.
Lan nasıl geçti? Oğlum bu oyunda da bir gariplik var arkadaşlar. Garip garip paslar geçiyor.
Ya.
Evet, Embo. Embo çok iyi geçti. Aç ortanı oğlum. Ama olmadı. Evet.
Hernandez uzaklaş.
Rüdiger biraz şüpheli şey yaptı. Ama benzeme. Evet, Neymar kaptırdı.
Ya.
Güzel beyler, haydi. Messi açtı ortayı. Leva vuramadı be.
Courtois. Arkadaşlar bu arada geçen maç Courtois çok iyi oynamıştı.
Aynen.
Hatırladığım üzere yani. İnşallah böyle devam eder ya.
Bu arada iyi paslar ama Leva veremedi.
Hadi.
Lan nasıl geçiyor aga ya? Çıldıracağım arkadaşlar. Hayır. Of!
Ah!
Sommer. Of, adamsınız be.
Ya aga ya.
Aga Sommer be.
Ya ben bu sefer arkadaşlar cidden şaşırıyorum yani. Önceki ligin sonlarına gelmişti. Çok kötüydü. Ama bu sene cidden çok iyi ya.
Aynen arkadaşlar. Çoğu maçı da bu aralar Sommer kurtarıyor.
Evet, o olmasa bu arada var ya belki de e, biz şu an fark yaratacağız.
dört sıfır falan filan yani. Ya belki de ligdeki puan farkı üç falan olur yani.
Evet.
İyi paslaşmaydı da geçmedi. Yani Sommer'in hataları var mı? Var ama çoğu golde de onun yapacağı bir şey yok genelde. Hani şuna bak, şimdi defanstan gol yiyeceğiz.
Hadi.
Güzel Sommer. Hayır.
Bellingham!
Oo, direkten döndü.
Of!
Evet.
Hadi ya böyle hırçın oynayalım şunları ya. Ya hayır. İşte defans hataları da bizi bitiriyor arkadaşlar ya. Çekti.
Messi. Ay aga var ya, girdi dedim bir an ya.
Oo! Ya ben o Bellingham pozisyonunu çok şey yaptım ya.
Pardon, o Di Maria olmuş.
Güzel şut çekti. Yok yok, benim kendi Bellingham'ım vurdu ya.
Yo yo, ha Bellingham evet iyi çekti de o şutu Di Maria vurmuş.
Evet, onun Di Maria vurdu onu diyorum. Kasmalarda girmese çok daha iyi olacak.
Evet, Leva'dan iyi pas. Mbappe geçmedi.
Aldı. Böyle bir pas.
Arkadaşlar Emre gerçekten hırçın oynuyor bu son iki maçta. O iyi geçti de devamı gelmedi.
Boş. Ya oraya vermedik ya.
Evet, iyi pas. Leva da indirdi. Di Maria ver o pası ya.
Aldık.
Hadi be.
Çok güzel Leva'dan.
O, hocam.
Orada pas verdi zaten. Açtı ortayı da aga ya. Adam akıllı ortada hiç kimse yok ki.
Arkadaşlar şu an maç güzel gidiyor.
Aynen. Bizi de iyi bastırıyoruz. Emre de iyi bastırıyor.
Ya çok açtı Rüdiger.
Alırız o topu. Evet. Alexander.
Güzel. Vurdu kafayı. Lan.
Evet. Neymar. Mbappe. Leva.
Courtois.
Geçmedi. Evet. O korner arkadaşlar. Courtois kritik kurtardı.
Courtois.
Leva'dan da iyi vuruş gelmişti.
Evet.
Haydi ortamızı açtık. Messi'ye paçıyorlar arkadaşlar ya. PES'in bug'ı mı bu anlamadım ki. Tamam, iyi aldık. Bizde kalmadı.
Hadi. Vurduk ama kötü vuruş.
Evet, Sommer.
Hayır.
Hadi be, ona yetişemezdi. Yetişemedi.
Şuraya doğru.
Evet. Lan Cancelo sen orada ne için duruyorsun oğlum?
Hadi.
Uzun boylu adamsın.
Vur.
Adamsın Nesta. Ya Neymar hata yapıp durma.
Vur.
Of Sommer.
Oh. Sana çıkar değil mi onu?
Evet, Sommer çıkardı. Evet, bakalım. Ya gerçekten şu an Emre iyi bastırıyor. İsabetli paslarda berabereyiz. Evet, iyi uzaklaştırdık. Ne?
Oh.
Ne oluyor lan? Mbappe'ye değdi.
Orada bir golü şey, orada yaprak vuruşu mu oldu, bana mı öyle geldi?
Oğlum böyle aynen garip bir vurmuştu böyle. Şey gibi. Tekme atar gibi olmuş.
Evet.
Bu arada iyi pas.
Evet.
Mbappe. Mbappe tabii de. Hayırsız adam.
Hadi be.
Evet. Alexander Arnold.
İyi geldik. Bir kafa vuruşu.
Oğlum orada Sommer arkadaşını öldürdü.
Temps additionnel, une minute.
Offside.
Offside.
Arkadaşlar iyi bastırıyoruz, biz bastırıyoruz biz gerçekten.
Evet ama şimdi ben Haaland'ı da koyarım.
Orada.
Belki yani çift santrafor da yapabilirim. Evet. Sommer iyi verdi hocam.
Hadi hocam bitir şu ilk yarıyı da.
Bitirme hocam. Bitirme.
Rüdiger.
Tamam aldık.
Hayır.
Bir orta. Lan. Abi ya. Evet arkadaşlar o sonuna çok güzel bastırdık ama olmadı. Evet ilk yarıda bitti zaten.
Altı şut çekmişiz biz.
Ee, evet Emre altı şut çekmiş, biz üç şut çekmişiz. Ee, evet arkadaşlar şöyle Leva'yı da bir çıkaralım.
Ben değişiklik yapmayacağım bu arada.
Ee, benim çıkaracağım adam var baya. Şimdi bir de şey de çıkardım. Neymar'ı çıkardım. Ee, bir de Kante'yi de koydum arkadaşlar. Ee, Locatelli biraz daha belki sonra koyabilirim. Ee, evet ben de aynen dün iyiydi yani.
Locatelli cidden iyi.
İyi toplar kazandı falan. Pasları da iyiydi. Bakalım haydi.
Evet.
Haaland'ımız girdi artık oğlum kendini göster. O her maçtaki gollerini artık at yani. Evet çok güzel pas. Mbappe. Mbappe niye durdu orada ya? Abi bug'a bak ya. Abi böyle bir bug yok ya.
Oo.
La ne yaptım ya?
Wow.
Abi topa girdi ama.
Ya biz mi yapmışız cidden? Ya yuh ya, senin gibi şikeci hakeminle ben.
Hayır kanka ben yaptım ben. Oğlum ben yaptım.
Yok oğlum sen yapmışsın.
He?
Ben yapmıyorum.
Oğlum tamam da eli şeyi göstermedi mi? Eli senin benim tarafı gösterdi.
Ya şikeci hakem.
Mbappe ya abi şu adamda hiç falsosu yok ya.
Olsa.
Zaten arkadaşlar hiçbir şey yok. Kafası yok, ayağı yok. Evet. Cancelo Mbappe'ye. Allah belanı vermesin senin ya.
Ya geçmedi ya.
Evet, Haaland çok iyi indirdi.
Ha, oraya vermedim ben.
İyi pastı da geçmedi. Evet, vurdu kafayı Kante. Mbappe.
Oh.
Hayır! Hayır! Hayır ya abi şanssızlığa bak.
Lan Mbappe de bir ayın yılın başı bir tane faul şey atacak. Falsolu gol atacak, o da olmuyor. Bu arada bir orta Haaland vuramadı.
Rüdiger. Ya ne oluyor bu şu an ya? İkinci yarı ne oluyor bize?
Evet. Messi bu arada sizden mi çıktı? Yok, bizden çıkmış. Şu an
Ya ben bir değişiklik. E,
ben de bir bakayım arkadaşlar şöyle. Yani bizde şu anda gerek yok.
ben Kvara'yla Drogba'yı koydum.
Evet arkadaşlar, ben de Ronaldinho'yu bir düşündüm ama koymadım. Bu maç oynatmayacağım da zaten büyük ihtimalle.
Attention, changement.
Ben bir arkadaşlar kusura bakmayın ama şuradan bir şeye bakacağım ama. Ee, tamam ya şimdi bakma.
Le nombre de spectateurs pour ce match, quarante-cinq mille neuf cent
Evet.
Tamam sizden çık.
quatre-vingt-seize.
altmış birinci dakikadayız arkadaşlar. Hala sıfır sıfırlık bir maç.
Ulan ben ilerleyen sandım ya.
Evet, Sommer uzaklaştırıyor.
Vur kafayı. Gördük.
Hayır. Of Van Dijk adamsın lan.
Lan ya şu son anda bir şey yapmalar çok sinir ediyor ya.
Evet. Messi iyi gitti. Çekti topu.
Hernandez.
Lan bizde kalırdı da abi şöyle. Geçmiyor. Di Maria. Of.
Courtois.
Evet, biraz zor çıkar. Ya, tuttu da.
İki kaleci de bugün yani şimdilik gol yemiyor. Güzel gördük. Lan.
Bir an kaldı dedim ya.
Arkadaşlar ben de bazen saçma paslar veriyorum. Heyecandan.
Evet. Bruno Fernandes. Hayır ya.
Aman.
Aldık. Haaland. Allah cezanı.
Ve Courtois.
Lan abi oraya vermedim ben ya. Ya abi. Hayır ya. Beleşe bak.
Hadi.
Anasını satayım. Hayır. Ah.
Lan ne yapıyorsun mal ya? Ya mal Drogba ya. Ay, ay şunun şutları da ne ya?
Ben biraz fazla bastım bence.
Yok yarım bastım ya.
Evet arkadaşlar, Drogba'dan bir ayaksızlık izlediniz. Ya Haaland'ın o kaçırdığı pozisyon neydi ya? Lan abi o nasıl çıkmıyor ya? Böyle bir oyun mu var ya? Lan ne?
Vur.
Lan.
Oha.
<laughs> Arkadaşlar cidden Drogba'yı çıkardı orada. İzleyelim mi?
Vallahi nasıl çıkardı şuna bak ya. Tam çizgiden çıkardı.
Evet. Gullit de orada saçma sapan bir vuruş yaptı.
Evet. Abi şöyle garip garip paslar vermeyin artık ya.
Vur.
Of. Sommer çok güzel.
Ah. Arkadaşlar yani inşallah şu maçı kazanırız ya üç puanla.
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra yani bu bence daha da çekişmeli gidiyor.
Ama
Evet. Messi. Abi ben oraya vermiyorum ya. Abi. Hadi.
ya sen de şu bal ne ya?
Rüdiger açtı ortayı. Ya Allah belanı vermesin senin ya.
Courtois mı?
Senin atacağın kafa vuruşuna. Ya abi salaksınız ya.
Courtois mı kurtarmadı ya?
Yok kanka. Ee,
Ya nasıl geçer?
evet. Haydi. Messi ulaş ona ya.
Çok güzel.
Allah'ım boş boş şeyler yapıyorlar. Evet. Arnold biraz fazla bastım. Haaland zor çıkardı. Haaland yine vurdu. Yavaş vurdu baya.
Lan.
Evet. Di Maria. Of, Haaland çok ya abi ya, böyle bir bal mı? Abi git Allah aşkına ya. Anasını satayım, bu nasıl saçma bir şey ya.
Hadi. Kvara!
Ah.
Hayır!
Ah. <laughs> Evet, Kvara atamadı.
Hayır!
Hayır.
Kvara!
Uy, Sommer. Ya abi bala bak ya.
Kvara! Kvara!
Bala bak ya.
Kvara! Kvara atıyor. Hak ettik artık.
Ya bala bak anasını satayım ya.
Kvara! Ya direkten döndü. Ve orada çok güzel bir orta. Yine kafa vurduk. Ve orada önümüze kaldı bir sıfır.
Şu, şu bala bak ya. Benim adamlar sekiyor.
Artık bu maçı kazanacağız.
Anasını satayım giriyor. Böyle bir saçmalık mı var ya?
Hadi ya.
Après quatre-vingt-six minutes de jeu par
Abi arkadaşlar gerçekten var ya.
le numéro soixante-dix-sept.
Şu oyun çok saçmalıyor bazen. Ya tamam, çok yani çok da dert etmeye gerek yok ama. Evet. Ya
Güzel.
Il y aura quatre minutes de temps additionnel.
abi ne yapıyorsunuz ya? Abi o nasıl adamda kalıyor ya? Bir git ya.
Lan ne oluyor aga? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle kaybettik zaten. Evet, hatta bir, bir tane daha gol yedik.
Hadi be. Tamam.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı ya?
Ve arkadaşlar bu maçı artık yeneceğiz ya. Bu maçı artık yeneceğiz ya.
Ya abi cidden gerizekalılık yapıyorlar ya. Aldığı topa bak ya. Tamam arkadaşlar, bitti maç ya.
Bitir hocam. Ve arkadaşlar yani, yani sevinecek bir şey yok ama kaç zaman sonra kaç zaman sonra yeniyoruz ve on puana ulaşıyoruz.
Beleşe bak anasını satayım ya.
Eren aramızda şu an yirmi puan fark var. Yani ağlanacak halimize gülüyoruz ama yani sıkıntı yok. Artık şu maçları yeneceğiz. Yani arkadaşlar görüyorsunuz istatistikleri, istatistikleri. Tam diyemedim. Yani şutlarda biziz ama topa sahip olmayı cidden yüzde elli yüzde elli yani. Ee, çok hızlı konuşuyorum, ben de farkındayım. Ee, iki beraberlik oldu maçta. Ee, yani çok eşit oynadık ama sonunda biz golü bulduk. Ve Eren'e sözü bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, saçma sapan orada benim defansların ayaklarından böyle git gel oldu anasını satayım. Top bilardo topu gibi şey oldu. Önünde kaldı, vurdu. Ya tamam, bir şey dedim.
Ama işte beleş olmuyor, defans hatası oluyor.
Yani bir şey yani arkadaşlar tamam, yani çok da sıkıntı etmeye gerek yok ama orada adamın önünde kalıp vurması beni cidden sinir etti bayağı. Tamam. Yani sıkıntı yok. Ee, yirmi puan öndeyiz zaten. otuz puanız, Emre on puan oldu. Emre'yi tebrik ederim. Ee, diğer maçta bu hıncımızı, bu gerizekalı oynayışın bedelini yani artık almak istiyoruz. Hıncını almak istiyoruz. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.